Şanslıyız.
It turns out that it may have had a really profound influence on how life has originated and, and evolved on the Earth.
Öyle görünüyor ki ayın varlığı dünyada yaşamın başlamasında ve evrim sürecinde çok önem taşıyor.
In fact, you might almost be able to argue that we wouldn't be here today filming this if the moon weren't up in the sky.
Hatta şunu bile diyebiliriz ki eğer ay gökyüzünde olmasaydı biz şu anda bu çekimi yapamıyor olurduk.
Güneş sistemimizdeki bütün gezegenler bu kadar şanslı değil. Mars'ın iki uydusu var ama o kadar küçükler ki Mars'ın eğimini dengede tutamıyorlar. Bu yüzden de kızıl gezegen dünyadan çok daha fazla dönüyor. Bazı bilim adamları Mars'ta yaşam olmamasını buna bağlıyorlar. Uydumuz Ay'a baktığınızda bugün ilk dikkatinizi çekecek şey kraterlerdir. Bunlar David Kring gibi astrofizikçilere Ay'ın geçmişindeki çetin koşulların ipucunu veriyor.
You can look up from your own backyard and see impact craters on the lunar surface.
Arka bahçenizden Ay'a bakıp onun yüzeyindeki kraterleri kendi gözlerinizle görebilirsiniz.
There are over three hundred thousand craters, half a mile to over five hundred miles in diameter on the lunar surface.
Ay yüzeyinde her sekiz yüz metrede bir, en az sekiz yüz elli kilometre çapında üç yüz binden fazla krater vardır.
Bu kraterlerin birçoğu Ay yüzeyine çarpan meteorlarla oluştu. Dünyamızdan görülebilen en büyük krater Imbrium havzasıdır. bin yüz elli kilometre çapındadır. Ay kraterleri çeşitli boyutlardadır ama hemen hepsinin oluşumu aynı zamanlara denk gelir. Yaklaşık dört milyar yıl önce gaz devleri Jüpiter ve Satürn'ün rastlantısal bir biçimde kayması sonucu bu gök taşları yörüngelerini değiştirdi. Bu neredeyse bir sapan görevi gördü ve gök taşlarını güneş sisteminin içlerine fırlatmaya başladı. Dosdoğru dünyaya ve onun genç uydusu Ay'a. Milyonlarca yıl boyunca gök taşları güneş sisteminin içlerini bombaladı.
Bu çarpmaların sonucunda kıtalar büyüklüğünde hatta daha büyük kraterler oluşmuş olabilir.
Some of these impact events would have produced impact craters the size of continents or larger.
Bu tür çarpmalar gezegendeki okyanusları ortadan kaldıracak ve atmosfer sıcaklığını olabildiğince artıracak kapasitedeydi.
These type of impact events have the capacity to obliterate any oceans on the surface of the planet and superheat the atmospheres.
Böyle bir dünyada bildiğimiz yaşam biçimleri oluşamazdı.
Life as we know it could not persist on the surface of the Earth.
Şiddetli göktaşı bombardımanlarının yaşandığı bu döneme Ay tufanı deniyor. Dünyanın yerçekim gücü her şeyi daha da kötü yapıyor ve meteorlarla asteroidleri kendine çekiyordu. Kendi halinde olsaydı Ay bu taşlardan yara almadan kurtulabilirdi ama dünyaya çok yakındı. Dünyaya çarpmak üzere yola çıkmış asteroidler onun yerine Ay'a çarptılar. Ay ikinci hedefken ilk hedef haline geldi. Ay yüzeyindeki kraterlerin çoğu işte bu Ay tufanı döneminde oluştu. Ay yüzeyinin yüzde sekseni harap oldu. Ay tufanı döneminde oluşan yarıklardan eriyik bazalt sızmaya başladı ve lav denizleri oluştu.
Bu lavlar milyonlarca yıl içinde soğuyarak katılaştı ve Maria'ya ya da Sessizlik Denizi gibi denizlere dönüştü. Ay'daki adam diye bildiğimiz imge aslında işte bu koyu renkli bazalt kayalıklardan oluşuyor. David Kring bize ay yüzeyine bir meteor çarptığında tam olarak ne olduğunu gösteriyor. üç kiloluk bir taşı on altı metre yükseklikten aşağı bir kum kütlesinin üzerine bırakıyor. Ay tufanı sırasında bazı çarpmalar o kadar güçlüydü ki yukarı sıçrayan maddeler ayın yüzeyine tekrar düşemiyordu bile. Bunun yerine uzaya fırlıyordu ve hala yüz otuz sekiz bin kilometre uzakta olan dünyanın çekim gücünün tuzağına düşüyordu. Bu taşların bir kısmı gezegenimize çarptı.
You actually would have seen a huge plume of debris rise up off the lunar surface.
Ayın yüzeyinde bir toz kütlesi kalkan parçaları görebilirdiniz.
This cloud, in fact, would have enveloped the entire lunar surface, and out of that cloud there would have been fragments of rock that pelted the Earth.
Bu toz bulutu aslında ay yüzeyinin tamamını örtecek nitelikteydi. Ve buluttan sıçrayan kaya parçaları dünyaya yağmış olabilirdi.
They would have streamed through the atmosphere as intense fireballs to land uh, rocky components on the Earth's surface.
Atmosferi yırtarak güçlü ateş topları halinde yeryüzüne akın etmiş olmaları lazım.
Bu ay meteorları aslında çok nadir görülür. Bu gördüğünüz bugüne kadar sadece otuz adet bulunabilen ay meteorundan birine ait.
So this is a sample that fell in Africa.
Bu Afrika'ya düşmüş parçadan bir örnek.
Analyses of samples like this tell us that there was a cataclysmic spike in the number of impact events that affected the moon three point nine to four billion years ago.
Bu tür örneklerin analizleri bize Ay'ı üç nokta dokuz ya da dört milyar yıl önce etkilemiş olan bir dizi felaket olduğunu anlatıyor.
Ay meteorları, Güneş sisteminin dört milyar yıl önce nasıl oluştuğuyla ilgili jeolojik tarihin kayıtlı olduğu bir belge niteliğinde. Bu taşlar dünyada bulunan en eski taştan daha yaşlı. Dünyada Ay'a ait meteorların olması bilim adamlarının aklına şu soruyu getirdi. Eğer Ay'dan dünyaya taş yağmışsa, dünyadan da Ay'a taş yağmış olması mümkün müydü? Ve eğer Ay'da dünyaya ait taşlar bulunursa, bunlar bize dünyanın milyarlarca yıl önceki haliyle ilgili muhteşem ipuçları vermez miydi? Dünyanın çekim gücünden kurtulmak için çok yüksek güce ihtiyaç duyulur. Ayın yüzeyinden dünyaya fırlayacak bir taşın harcayacağı güçten çok fazlası gerekir. Örneğin bir uzay mekiği dünyanın çekim gücünden kurtulabilmek için on beş milyon beygir gücü kullanır. Ay modülünün aydan havalanmak için sadece altı bin üç yüz beygir gücüne ihtiyacı vardır.
Peki dünyadan taş parçalarını Ay'a fırlatmak için ne tip bir tepkime olmuş olabilir? Ödüllü astrofizikçi Guillermo Gonzalez, Iowa Üniversitesi'ndeki çalışmalarında bu soruya bir cevap geliştirdi.
The crater in northern Arizona, Meteor Crater, uh, even that, which is really big when you when you go right up to it, is wasn't large enough to uh, catapult any significant amount of material beyond Earth's atmosphere.
Kuzey Arizona'daki meteor krateri bile, ki yanına gidip baktığınızda büyüklüğünü anlayabilirsiniz, dünya yüzeyinden atmosfere bir şey fırlatabilecek kadar büyük değildi. Ama Meksika'daki dinozorların yaşamına son veren krater tipini arıyorsanız işte o.
But when you're talking about, uh, say, the crater that killed the dinosaurs uh, in Mexico, now that one was probably big enough to start launching some, some at least small amount of material uh, beyond the Earth and uh, have some of it land on the moon.
Küçük parçalarda olsa dünyadan bir şeyleri atmosfere gönderebilecek, hatta Ay'a fırlatabilecek büyüklükteydi.
Ay tufanları yok edenlerden çok daha büyüktü. Öyle büyük şiddetle çarpıyorlardı ki dünya atmosferinde delikler oluşturdular. Uzaya doğru fırlayan taş ve kaya parçaları bu deliklerden çıkıyordu. Uzaya fırlayan bu parçalardan çok azı o zaman yüz otuz sekiz bin kilometre uzakta bulunan Ay'a düşüyordu.
And it eventually makes its way to the moon, uh, where it lands.
Ay'a doğru fırlayan taşlar Ay'a düştüklerinde çarpma şiddetleri oranında küçük parçalar şeklinde dağılıyordu.
And then when it lands on the moon, of course, it could be further uh, broken up into smaller pieces depending on how fast it, it hits the surface.
Ay yüzeyine indiklerinde uzak onları sonsuza dek koruyacak biçimde vakumluyordu.
The early Earth, unfortunately, erased its early history, uh, but it left a record of it, at least a partial record of itself, on the moon.
Eski dünya maalesef tüm eski tarihini sildi. Ama bu tarihe ait küçük parçalar Ay'da korunuyor olabilir.
And if we can find some fossils or at least remnants of early life in these earth rocks on the moon, that can help us answer these uh, difficult questions about the origin of life.
Eğer Ay'da bazı fosiller veya eski dünyaya ait kaya parçaları bulabilirsek, bunlar bize eski dünyadaki yaşam biçimleriyle ilgili önemli ipuçları verebilir.
Gonzalez, ay yüzeyinin her kilometre karesine dört yüz elli kilodan fazla taş düştüğüne inanıyor.
It's the only place in the solar system that we can go to to learn about the origin of life, because once the earth rocks get to the moon, they're preserved there in, in a pristine form.
Güneş sisteminde gidebildiğimiz ve ilk yaşam biçimleriyle ilgili bir şeyler öğrenebileceğimiz tek yer Ay. Çünkü dünyadan Ay'a taş fırladığında orada hiç bozulmadan kalabilir.
There's no water cycle, there's no more active geology, and they get buried relatively quickly from the material from other impacts on the moon.
Ve orada aktif bir jeolojik yapı veya su sirkülasyonu olmadığından Ay'da kolaylıkla toprak altına itilir ve güneş rüzgarı gibi dış etkilerden korunmuş olabilirler.
And so they're preserved from the solar wind and other things as well.
Bugüne kadar ayda dünyaya ait hiçbir taş parçasına rastlanmadı. Gonzalez'in bu paha biçilmez taşlara ulaşmak için bir sonraki ay yolculuğuna kadar beklemesi gerekiyor. Ayın dünyadan uzaklaşmaya başladığı ilk yarım milyar yıl son derece yıkıcıydı. Takip eden milyarlarca yıl boyunca ayın dünyadan uzaklaşması devam etti. Ayın bu yolculuğunun dünyamıza etkileri büyüktü. Onun çekim gücü dünyada yüzlerce metre yüksekliğinde dalgalar oluşturuyor ve okyanusları kabartıyordu. Bu tür gelgitler bazı karmaşık kimyasal bileşimler oluştu. Ay, dünyada yaşamın başlamasına yardım ediyordu.
üç milyar yıl önceye bakalım. Ay hala dünyadan uzaklaşıyor ve uzaklığı şimdi üç yüz yirmi bin kilometreye ulaştı. Artık çekim gücü daha zayıf ama hala dünyamızda radikal değişimlere neden olabilecek büyüklükte. Dünyada su ve okyanus bol. Ve ay onları habire kabartıyor. Ay dünyadaki kayalara dramatik bir etkide bulunacak kadar güçlü değil ama okyanuslara etkisi büyük. Ay dosdoğru ilerlerken çekim gücü sularda gelgite neden oluyor. Ama bu gelgitlerin bugün yaşadıklarımızla hiç ilgisi yok. Bu dalgalar yüzlerce metre yükseklikte. Astronom Neil Cummins eski ayın dünyada ne tür gelgitlere neden olduğunu araştırıyor.
Ayın eskiden sebep olduğu dalgalanmalar bugün gördüklerimizin binlerce katı büyüklüğündeydi.
When the moon first formed, the, the tides were something like a thousand times higher than they are today. They would have gone inland as a, as a wall of water, uh, ten thousand feet high, as high as a, a huge mountain.
Öyle büyüklerdi ki karanın içerisinde binlerce metre yükseklikteki bir dağ azametiyle çarpabiliyorlardı.
They probably would have covered hundreds of miles.
Yüzlerce kilometre içeri girebiliyorlardı ve geri dönerken yer yüzeyini süpürüp orada ne varsa okyanusa çekiyorlardı.
And then they would come back, scouring the land, taking debris from the surface of the earth into the oceans.
Denizlere emilen bu maddeler bazı mineral ve gıda yapı taşları içeriyordu. Ayın neden olduğu gelgitler bu maddeleri öyle bir çalkalıyordu ki dünya tarihinin en önemli kokteyli hazırlanmış oluyordu. İlk çorba. Çeşitli mineral karışımları bir araya getiriliyor, sonra yeniden ayrılıyorlardı. İşte bu şiddetli karışım süreci içerisinde doğru mineral karışımları oluştu ve yaşam başladı. Cummins, dünyada yaşamın ayın bu gelgitleri ve ilk çorbayı karıştıracak gücü sayesinde mümkün olduğuna inanıyor.
The moon created those tremendously high tides back when it first formed that allowed the oceans to fill with minerals, that allowed life to evolve, that allowed us to be here.
Ay bu devasa gelgitlere sebep oldu ve bu sayede okyanuslara mineraller taşındı ve evrim süreci başladı. Hepimiz bu sayede var olduk.
Bu gelgitler ilk D N A örneklerini de yaratmış olabilir. Bazı bilim adamları bu gelgitler sayesinde oluşan kimyasal etkileşimler ve değişimlerin D N A'yı bölerek çoğalttığına inanıyor. Ay kaynaklı büyük dalgaların dünyanın eski tarihinde çok daha yaşamsal bir işlevi vardı. Bu dalgalar dünya atmosferinin durulup daha karmaşık yaşam biçimlerine izin verecek hale gelmesine neden oldu. üç milyar yıl öncesine baktığımızda dünya bambaşka bir yerde. Ayı oluşturan etkiler dünyanın daha hızlı dönmesine neden oluyordu. Bugün olduğundan çok daha hızlı dönüyordu ve bir gün sadece altı saat sürüyordu.
Bu yüksek hızda dönme dünyanın her yerinde oldukça yıkıcı etkiler doğuruyordu. Dünyamızın dönüş rotası küresel iklimin koşullarını hazırlayan en önemli etkendir. Dönüş hızının artması çok daha hızlı ve şiddetli rüzgar oluşacak demektir. Milyarlarca yıl önce dünyamız bugün olduğundan dört kat hızlı dönerken atmosfer yeryüzüne değiyordu.
When a hurricane occurs today, hundred mile an hour winds, uh, trees are blown over, houses lose their roofs, um, tremendous amount of flooding.
Bugün bir kasırga olduğunda çok hızlı rüzgarlar oluşur. Ağaçlar devrilir, evlerin çatıları uçar. Seller olur ama bir ya da iki gün sonra rüzgar biter ve her şey normale, insanlar gündelik işlerine geri dönerler.
But in a day or two, it's gone. Things settle back to normal, people get on with their lives.
Böyle güçlü rüzgarların hiç durmadığı bir dünyada yaşadığınızı hayal etsenize.
Imagine if we lived on a world in which those kinds of winds were continuous.
İşte hızlı dönen eski dünyada iklim böyleydi. Dünya eskiden durmayan kasırgaların ve yüzlerce metre yükseklikte dalgaların olduğu bir gezegendi. Ve böyle bir dünya karmaşık yaşam biçimlerinin yeşermesine izin verecek kadar konuksever görünmüyordu. Ama ayın neden olduğu yıkıcı gelgitler cehennem gibi olan iklimin gücünü biraz kırdı. Bu gelgitler dünyamızın dönüş hızına doğrudan etki etti ve gün altı saatten yirmi dört saate uzadı. Dünyanın dönüş hızı azaldıkça atmosferin yeryüzüne kamçı etkisi de bitmiştir. Artık kasırga şiddetinde rüzgarlar azalmıştır. Bu sayede daha karmaşık yaşam biçimlerinin barış ve sükunet ortamında yeşermesi mümkün olmuştur.